Tekrardan hoş geldiniz. Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Doktor Öğretim Üyesi Kürşat Tanrıver, İstanbul Sağlık Üniversitesi, Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği akademisyenim. Buradayım. Teşekkür ediyorum.
Mekatronik Mühendisler Derneği hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şöyle, zaten biz en son Mekatronik Derneği'nin kongresinde MEKON'da da bulunduk. Orada hem öğrencilerimize 3 tane şeyimiz var, yayınımız olacak. 3 tane sunumumuz oldu. İçindeyiz. Bence Abdullah Bey olsun ve diğer arkadaşlarımız olsun hep çalışıyorlar, emek veriyorlar. Öğrencilerimizin, mezunlarımızın ve bu işte çalışan akademisyenlerimizin böyle bir yerin olduğunu bilmesi, bağlı olabileceği veya sorun olabileceği, soruları olabileceği bir yere başvurması gerektiğini bilmesi bence çok iyi bir şey. O yüzden emeklerinizi gördüm. O yüzden ben de katılmak istedim. Yakından görmek istedim. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
<laughs> Teşekkürler. Genel kurul hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi tabii genel kurulu inceledik, zaten arkadaşlar tanıyoruz. Biz de bu konuda yani nasıl yapılıyor, nasıl destek olabiliriz, bizim bize bir ihtiyaç var mıdır diye gelmek istedik. Bence bir sorun yok. Yani herkes açık ve seçik ne yaptığını gösteriyor. Herkese açık bir kongre olduğu için bence iyi olacağına inanıyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bayağı konuşmalarınız.